Arkadaşlar, ben Master Karma Yayınları Soru Komisyonu Başkanı Çağrı Sarı. Endemik Yayınları'nın Master Karma Yayınları için özel olarak hazırlamış olduğu paragraf denemesinin açıklamalı soru çözümlerinde sizlere eşlik edeceğimi belirtmek isterim ve birinci denemenin bir numaralı sorusuyla başlıyoruz. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Parçamız İskoçyalı bir anne ile kızı birbirlerinin aklına girerek düşünce alışverişinde bulunabildiklerini öne sürmüş. Bunu göstermek için de evde kullandıklarını söyledikleri bir yöntemi oyun kağıtlarıyla deneme yapmayı yeğlediler. Sınanacakları odayı seçmelerini sağladım ve alıcının kartları görmesi için hiçbir normal yol olmadığına dair güvence verdim. Başaramadılar. Dikkat, başaramadılar. Doğru tahminleri imkansız gibiydi. Anne kız çok büyük bir düş kırıklığına uğramıştı. Çok büyük bir düş kırıklığına uğramış. Çünkü başarabileceklerine içtenlikle inanıyorlardı. Yani bu anne kız kendilerince aslında bir çeşit zihin okuma yöntemlerinin olduğunu ileri sürmüşler. Bunu kanıtlamaya çalışıyorlar. Fakat kanıtlama sırasında ne yazık ki başarılı olamamışlar. O halde bununla ilgili ulaşabileceğim ifade A seçeneği de kendini gösteriyor. Kendi istek ve ön kabullerimiz, duralım, anne ile kızın zihin okuma noktasındaki istekleri ve bunu başarabildiklerini söylüyor olmaları, yani ileri sürüyor olmaları, yani ön kabulleri bizleri kolayca yanıltabilir ve onlar da yanıldılar çünkü deneme sırasında başaramadılar, yani başarısız oldular. O halde kendi istek ve ön kabullerimiz bizleri kolayca yanıltabilir ifadesi sorumuzun doğru cevabı oldu diyoruz.